Basit bir şekilde örnek vereyim. Mesela bir krem çıkardınız ya da network marketing yapıyorsunuz. Bu network marketing yaptığınız ürünleri bir şekilde web sitesi trafiğiyle telefon araması veya WhatsApp istiyorsunuz. Küçük bir web sitesi yapıyorsunuz. Sadece ürününüzü bir iki kalemde anlatıp ondan sonra WhatsApp'a yönlendirecek harekete geçirici içeriklerle satışa dönmesini sağlıyorsunuz. Diğer tarafta da WhatsApp konuşması, bu yeni sayılabilecek bir reklam kampanya modeli. Randevu alabilir miyim diye bir sağlık hizmeti veriyor olabilirsiniz. Burada WhatsApp'a yönlendirmek her zaman işe yarar. Doğrudan işte randevu alabilir miyim veya hizmetinizle ilgili bilgi alabilir miyim gibi olabilir.